Evet arkadaşlar, evet saygıdeğer konuklar, değerli beyler, hanımefendiler, programımıza hepiniz hoş geldiniz. Tabii ki böyle bir şey yapmayacağız. Şimdi önce yağlayacağız. Güzel yağladık. Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu videoda, tam da bu videoda benim hayranlık duyduğum, kendine hayran olduğum bir müzisyen, Allah gani gani rahmet eylesin, Yavuz Çetin Grand Cherokee şarkısına bakacağız. Rifflerine bakacağız. Neler yapıyor? Benim çaldığım gibi size anlatacağım. Umarım hoşunuza gider. Başlayalım mı? 6. teli 0 çaldık. 7'ye hammer vurduk. 10'a hammer vurduk. Slide'ladık 11'e. İlk cümle 6, 0, 7, 10, 11 slide. Yeah. İlk cümlemiz bu. Yani mi, si, re, re diyez. Aşağı yukarı kapalımız var. Palm mute, ghost nota dediğimiz o aşağı yukarı. Yani kapalıyı nasıl yapıyoruz? El değiyor. Yani tellere vuruyoruz ama bir armonik bir ses çıkmıyor. Birleştirelim. Evet. Sonraki hareketimiz arkadaşlar 4. ve 3. tel 7. Yani namı diğer D5. Birleştirelim. Yani D5 aynısı, sadece pozisyonumuz farklı. Sonra yani 5. tel ve 4. telde aynı parmakla basıyorum. 7, özür dilerim 9, işaretle 5'in ve 4. telin 7 ve 9. 9, 7, 9, sorry. 9, 7, 9. Tekrar ediyorum. 9, 7, 9. Bu da ne demek aslında? B5, A5, B5 demek. Ama biz basları kullanmayıp bu alttaki pozisyonları kullanıyoruz. Kafa karıştırmayalım. Baştan birleştiriyoruz. Tekrar. Power chordlarla hepimizin aşina olduğu şekilde bir deneyelim. Tekrar edelim.
Şimdi değişik, o asıl olması gereken, yani o da speed için önemli olan bir şey. Yani bu biraz daha zorlar. Bu tek parmak çalım stili forever. Yaptık buraya kadar. Sonraki cümlemizde 5'in ve 4'ün 9'u, 5'in ve 4'ün 7'si, 4'ün ve 3'ün 9'u. Birleştirelim. Yani şu ikili ya da E, aslında namı değer E5. Şimdi power chordlarla çalayım. Her şey aynı. Her şey aynı. Şimdi tek parmak stili. Sonuna kapalı yine aşağı yukarı. Dördüncü tel 7-9. Ya da her yine kapalı aşağı yukarı. Altıncı tel 7-9. Ya da dördüncü tel, altıncı tel 5-7, dördüncü tel 7-9. İkisi de aynı, sadece oktav. Bir incesini deneyelim, sonra bir kalınlığa bakalım. Pardon. Şimdi kalını. Notalar aynı. La, si, la, si. Topluyorum çok yavaş. Şimdi kalın çalacağım. Sorry. Evet, şu an kamera böyle bir sapıttı mıpıttı ama sorun yok. Bir gitti geldi görüntü. İnşallah yoktur. Şimdi biraz tempolu yapalım. Ya da şimdi aralara çıkça çıkça ekleyebiliriz. O sizin duyumunuzda. Keyif meselesi. Yani araya bir tane daha çık, yani aşağı yukarı kapalı ekledim. Yavaş çalıyorum. Gösterdiğim buydu. Eklersek tabii temiz çalamadım. Bir daha yapıyorum. Şimdi düzünü tempolu çalıyorum.
Yeah. Kafanıza göre takılın bu pozisyonlar üstünden. Sonra şarkının sözlere girdiğinde bak yine geliyor ayın sonu, yap bu yardım fonu diyor. Çok basit arkadaş. A5, E5, D5. Bak yine geliyor ayın sonu gibi. Bak yine geliyor ayın sonu, bu yardım fonu diye bağlıyor. Tekrar yavaş yapıyorum. Bak yine geliyor ayın. Aslında sayalım. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2. Yani 4 saydı, 2 saydı, 2 saydı. Pardon. Sonra herkesin derdi aynı, herkesin derdi ayrı, herkesin tuttuğu kendine bu dönemde. En sevdiğim partisyon. Herkesin derdi ayrı. Orada arkadaşlar, yani sayı olarak bakalım. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4. Yani G5, 6. tel 3, 5. ve 4. telde 5. D5, 5. tel 5, 4. ve 3. tel 7 kordumuz. Power kalıplar. Sonra kaydırdık aynısını. 7 de power kordumuz. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4. Herkesin derdi ayrı. Herkesin derdi aynı. Herkesin tuttuğu kendine. Ey, bu dönemde diye gidiyor. Evet arkadaşlar. Soloları başka bir videoya ayırıyorum. Çünkü o solo bir videoyu hak ediyor. Bu sadece rifflere bakmak olsun. O herkesin derdi ayrı, herkesin tuttuğu kendine kısmında ritim yaparsak Sorry. Evet, bir YouTube'dan yorum geliyor. Onu da şey yapmış olalım. Şöyle gösterelim. Netliyor mu? Hop, hop, hop. Neyse. O kardeşimize de cevap vereceğim videodan sonra. Evet, ritimde kalmıştık. Arkadaşlar ritim şu. Aşağı, aşağı. Arkadaşlar ritim 2 aşağı, 2 yukarı, aşağı, aşağı yukarı, aşağı yukarı. Buraya yazıyorum. 2 aşağı, 2 yukarı, aşağı, aşağı yukarı, aşağı yukarı. Bu ritmi bölüyor. 2'ye bölüyor yani aşağı. Burada tam ölçü, burada yarım. Yani 2 aşağı. Hızlı yapınca. Orada bir D5, E5 arası slide'la gelinebilir, keyif verebilir. Yani iki çaldıktan sonra sonraki vuruş slide'la geliyor. Ritim aynı, ritim değişmiyor. Ritmi bölüyoruz akorlara. 2 vurdum. Bir daha yaparım yavaş. Bitti burası. Buraya geldim. 2 aşağı. Yukarı vurdum. Ritmin devamı. Yavaş çalması hızlı çalmasından daha zor yalnız. Elinize alışınca anlayacaksınız. Evet arkadaşlar. Kısaca şarkıya bir bakış attık. Kabaca bu şekilde bir gidişatı var şarkının. Dediğim gibi soloları eğer isterseniz bir başka videoda soloları da elimden geldiğince sizler için anlatmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Değerli misafirler, programımızın sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle esen kalın. Sizleri seviyorum. Hoşça ve müzikle kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açın. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.